Arkadaşlar merhabalar, Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Haftanın bu son işlem gününde beraberiz. Şimdi valla piyasalar kurban arıyor, kurban arıyor piyasalar. Ama kurban aramaya da gerek yok. Yani bankacılık hisseleri geçtiğimiz cuma günü sen demiştin abi böyle bir kar realizasyonları yaşanabilir diyeyim, sana vereyim sözü.
Evet, e, dediğimiz gibi geçen haftaki yayında, hatta yayınımızın başlığı bankalar tamam mı devam mı şeklindeydi. Bankalardan çıkan para nerelere kayabilir, bunları falan konuşmuştuk geçen haftaki programımızda. Cuma akşamı yayınlanmıştı videomuz. Pazartesi günü hareket biraz daha devam etti piyasada ama salı günden itibaren o bankalardaki son dönemdeki büyü bozuldu. Özellikle bankacılık sektöründe son dönemde hızlı giden E, kamu hisselerindeki sert satışlar piyasalara satış getirdi. Bankacılık sektöründeki bu satışlar ilk etapta tabii bir panik havası yarattı ve diğer sanayi şirketlerine, hizmet sektörüne ve diğer sektörlere yayıldı. Ama bunun yavaş yavaş durulduğunu bu hafta içinde görüyoruz. Endekste üç bin yedi yüz seviyelerine doğru Borsa İstanbul'da bir hareket görmüştük. Bu üç bin yedi yüz seviyelerinden bankalarda gelen satış bir miktar e, düzeltmeye neden oldu. Bunu bir düzeltme olarak değerlendirmek lazım. Bir trend değişimi, trend bozulumu ya da topyekun bir satış olmadığını e, net şekilde söyleyebiliriz. Yani nereye kadar gelebilir? Hemen endeksteki yorumumuzu, tahminimizi de programın başında yapmış olalım. Şimdi endekste üç bin beş yüz önemli bir destekti. O üç bin beş yüzün altına sarktı. Şu aşamada üç bin iki yüz önemli bir destek. Biz ne yapacağız? üç bin iki yüz ile üç bin beş yüz aralığına e, sıkışan bir endeks göreceğiz bir süre daha. E, neden sıkışan diyorum? Geçen hafta söylediğimiz gibi bankacılık dışındaki sektörlerde şu anda bir toparlanma çabası var. Hatta dün itibariyle Perşembe günü ve e, Cuma günü bu toparlanma çabasını net şekilde görüyoruz. Birçok hisse düşmeden önceki, yani üç bin yedi yüz endeks seviyesindeki seviyelerine gelmiş durumda birçok hissenin fiyatı. Dolayısıyla bu bankacılık sektörü hala endeksi baskılamaya devam edecek ama bazı hisselerde, bankacılık sektörünün dışındaki hisselerde de o toparlama devam edecek. O nedenle üç bin iki yüz üç bin beş yüz aralığında hareketimizin bir süre daha devamı beklenebilir. Bankalardaki bu satışlar durulduğu takdirde ve belli bir noktadan işte tepki gelmeye başlarsa eğer üç bin beş yüzün üzerindeki o hareketimiz devam eder ve yıl sonuna doğru biz o dört binlere doğru beklentimizi hala koruyor oluruz. Tabii ki biz salı günü piyasada satışlar işte bankalara bağladık, bankacılıktan bahsettik ama dışına da bakmak lazım. O gün yurt dışı piyasalarda bir miktar satış vardı. Amerika'da TÜFE rakamları gelmişti. Şimdi TÜFE de sekiz nokta üçe geriledi ama piyasa beklentisi sekiz nokta bir idi. Düşmesine rağmen piyasa beklentilerinin üzerinde çıkmıştı e, TÜFE. Şimdi onun ardından Amerika'da ertesi günde üfe rakamları geldi. Üfe de sıfır nokta bir düşüşle beklentilerin altında gerçekleşti. Ama yıllık bazda dokuz nokta sekizden sekiz nokta yediye gerilemesine rağmen çekirdek üfe orada beklentilerin üzerindeydi. Bu çekirdek göstergeler Fed'in şahin duruşunu desteklemeye devam ettiği şeklinde yorumlandı. Tabii ki bu enflasyonun e, bu şekilde gelmesi, beklentilerin biraz üzerinde gelmesi, şimdi önümüzdeki dönemde Fed'in E, bu Eylül ayında faiz artışının kaç puan olacağı sorularını da gündeme getirdi. yetmiş beş baz puan beklentisi artık hemen hemen yüzde yüz gibi. Ama yüz puanlık bir faiz artırımı olabilir mi? Evet, olabilir. Fed'in eli rahat. Çünkü dedi ki göstergelere bakarım ve ona göre faiz artışlarını yaparım. E şu anki oranlar, ekonomik göstergeler yüz puanlık faiz artırımı yapılabileceğini de gösteriyor. Eğer olursa ben şaşırmam. Sürpriz değil benim için. Bunu da böyle belirtmiş olayım. Tabii son dönemde enflasyonda Amerika'da hafif bir gevşeme var. Yani beklentilerin üzerinde bile gelse bu gevşemede özellikle son dönemdeki e, enerji fiyatlarındaki geri çekilme etkiliydi. Aylık bazda yüzde altı azalan enerji fiyatları e, bunda etkiliydi. Ama enerjiyle ilgili önümüzdeki dönemde sorunlar devam ettiği için yani enflasyonun yukarı trendinin devamı beklenebilir Amerika için. Bir de Avrupa'ya bakmak lazım. Tabii bu dönemde Avrupa piyasalarında da sert satışlar gördük. Avrupa tarafındaki satışlar Amerika'ya göre daha sert ve daha kalıcı. Neden? Çünkü oradaki sorunlar daha büyük. Avrupa tarafındaki sorunlar daha büyük. Resmen orada yani e, açıkça şunu söyleyebiliriz. Bir enerji krizi yaşıyor Avrupa. Enerji krizi işte Rusya'nın doğalgaz tedariğini kısmasından sonra başlayan bir sorun. Ve bu sorun ta bin dokuz yüz yetmişlerdeki o petrol krizine benziyor aslında. bin dokuz yüz yetmişlerde de ciddi bir petrol krizi yaşanmıştı. Şimdi geçtiğimiz yıl elli euro seviyesinde olan vadeli doğalgaz kontratları üç yüz kırk üç yüz elli euroya kadar çıktı. Geçtiğimiz yıl elli euroydu. Elektrik fiyatlarına bakıyorsunuz. Geçen yıl seksen euroydu elektrik fiyatları. E şimdi bakıyoruz Ağustos ayında bin euro seviyesi aşıldı orada. E, Goldman Sachs'ın bu hafta içinde yayınlanan bir raporu vardı. E, Avrupa Birliği'nde enerji faturaları, faturalarının iki bin yirmi üçe kadar iki trilyon dolara ulaşmasını bekliyor. Şimdi iki trilyon dolar bir şey ifade etmeyebilir tek başına ama Avrupa Birliği'nin toplam ekonomisinin yaklaşık yüzde on beşine tekabül eden bir rakam bu. Dolayısıyla Avrupa tarafındaki bu enerji sorunu önümüzdeki dönemde ciddi sıkıntılar yaşanmasına e, neden olabilir ve bu süreç daha uzun sürecek gibi görünüyor. Ukrayna-Russia savaşının etkisi de burada devam edecek. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşında iki ülke var savaşan. Ukrayna'nın arkasında bir Avrupa var ama çok rahat olan, Avrupa'ya gazı veren, tam e, mecazi anlamda böyle amiyane tabirle Avrupa'ya gazı verip arkadan pohpohlayan bir Amerika var. E, Amerika çok rahat tabii. Hem petrol konusunda hem de doğalgaz konusunda genel anlamda böyle Avrupa'nın yaşadığı gibi bir sorunu yok. Bu şekilde bu gelişmeleri izleyeceğiz önümüzdeki dönemde de ama bu e, sorun olarak devam edecek. E,
Şimdi otuz trilyon dolarlık bir pazar, bu, bu para var. Bunun bu toplam harcamaları sadece otuz trilyonun yüzde on beşi dedin, iki buçuk trilyon dolarlık bir harcama sadece enerji harcamalarından gelen bir yük. Çok, çok büyük bir yük.
Çok büyük bir rakam.
Şimdi Almanya'da elektrik işletmeleri kamulaştırılıyor. Çok önemli, devletin artık elektrik ve enerji işine doğrudan girdiğini görüyoruz. Çok ilginç, çok enteresan. İngiltere borsası da minik bir yükseliş ama Avrupa borsalarında da çok ciddi düşüşler var.
Yani zaten Amerikan borsalarında düşüşler devam ediyor.
Evet.
Yani enteresan, enteresanlık içerisinde nasıl devam edersin? Bize nasıl geliriz bu enteresan enteresanlıkta?
Şimdi biz tabii bu yurt dışı e, bu sorunlarla uğraşırken biz biraz daha kendi iç dinamiklerimizle hareket ediyoruz. Son dönemde de zaten bizim piyasamız işte yurt dışı piyasalar negatif seyrederken bizim piyasalardaki olumlu havayı hep birlikte yaşadık, gördük. E, özellikle bankacılık sektöründen işte bahsediyoruz. Bankacılık sektörü öncülüğünde böyle bir hareket olmuştu. Zaten bizim hareketimiz iki bin yirmi birin sonbaharında başladı. Yani yaklaşık bir senedir bizim piyasamızda yukarıya doğru giden bir trend var. Hep de şunu söylüyoruz. Siz de bunu yayınlarınızda hem televizyon yayınlarında hem de YouTube yayınlarında belirtiyorsunuz. Hiçbir ürün devamlı yukarıya doğru gitmez. Eğer öyle gidiyorsa düşüşleri sert olur. Bunu defalarca da söyledik. Bankalardaki hareket işte böyleydi.
Evet.
Bankalardaki son bir aylık harekete baktığınızda hiç düzeltmesini yapmadan işte tavan tavan gidiyordu. Kim bu rallide, e, rallinin, banka rallisinin içindeydi aslında? üç dört tane orada kurumdan bahsetmek lazım. Yani üç dört kurumun etkili olduğunu, o banka hareketini yaptığını söylemek mümkün. Şimdi o kurumlar belli bir noktadan sonra işte piyasa sert döndüğünde şimdi o kurumların satışları da geliyor. Yani bankaların şu anda piyasa yataya dönmesine rağmen bankaların hala taban taban geri gelmesinde yine bu kurumlar etkili. Çünkü ellerindeki hisseleri de satmaya çalışıyorlar. Doğal olarak bu bir süre daha devam edebilir. Oradaki o pozisyon ayarlamaları, dengelemeleri devam edene kadar. E, piyasayı bozan bir etken de şu. Özellikle e, bu dönemde kaldıraçlı işlemlerden ve kredili işlemlerden uzak durmak lazım. Vadeli işlemler tarafında eğer siz e, bire sekiz, bire dokuz, bire on kaldıraçla işlem yapıyorsanız böyle düşüşlerde terse yakalandığınız zaman margin call dediğimiz teminat tamamlama çağrılarına maruz kalırsınız ve dolayısıyla ya para yatırmanız gerekir, e paranız da yoksa pozisyon kapatmanız gerekir. Zararına pozisyon kapatılıyor. E, bunun yanında eğer hisse senedi piyasasında kredili işlem yapıyorsanız geriye geldiğinde öz kaynak sorunlarınız oluşur ve dolayısıyla o kredi pozisyonlarınızı zararına da olsa satmak durumunda kalırsınız. Para ilave edemiyorsanız. Şu dönem özellikle kaldıraçsız ve kredi kredisiz işlem yapılması dönemi biraz daha o olayın netleşmesi lazım. Ama ben bundan sonra nasıl bir projeksiyon olmalı, nasıl bir yatırım stratejisi izlenmeli, o konuda şunu söyleyebilirim. Sanayi şirketlerinde geçen haftaki programımızda söylediğimiz gibi trend hala yukarı. Çünkü sanayi şirketleri karlılık tarafında herhangi bir sorun yaşamıyor. Satışlar devam ediyor birçok sektör için. Burada bahsedeceğim birkaç tane senet olabilir, hisse olabilir. Mesela Tofaş önümüzdeki dönemde son düşüşünden sonra, Doblo'nun gidişinden sonra yavaş yavaş toparladı ve bu yıl içinde Eylül-Ekim ayları gibi orada yeni modelle ilgili gelişmelerin olacağı beklentisi var. O nedenle Tofaş'taki hareketin devamı beklenebilir. Buradan Tofaş'a dahil olunabilir. Enerji şirketleri içinde Aksa Enerji, Aksen, e, bunu çok beğeniyoruz. Bu şirket son bilançodan sonra biraz geriye gelmişti. Önümüzdeki dönem iyi olabilir. Gıdalar, geçen hafta demiştik ki Tat ve Tukaş demiştik. Onları bu hafta hareketinin devam ettiğini gördük. Piyasa düşerken e, bu hisseler e, primliydi. Bu hissede olan yatırımcılar zarar görmediler. Yine o tarafta Coca-Cola önümüzdeki dönem hareketine devam edebilir. Tüpraş çok ucuz bir hisse. altı aylık bilançosu çok iyi. Eğer böyle giderse önümüzdeki dönemde E, yetmiş seksen lira civarında bir temettü verebilir iki bin yirmi üç yılı başlarında. Bu beklenti satın alınır ve Tüpraş'ın e, şu anda üç yüz otuz beş üç yüz kırk lira olan fiyatı önümüzdeki dönemde üç yüz seksen dört yüz dört yüz yirmi liralara kadar çıkabilir. Bunun yanında Şişe, Kordsa gibi hisseler benim önerdiğim, takip ettiğim hisseler. Bunlarla bir portföy yapıldığı zaman bu dalgalanmalardan, ki bir de orta ve uzun vadeli eğer yatırımcıysanız bu dalgalanmalardan etkilenmezsiniz. Ama bankalarda da e, özellikle şunu belirtmek isterim. E, son dönemdeki hareketlere baktığımızda Akbank ve Yapı Kredi'nin daha az riskli ama diğer bankaların işte kamular, Halk Bankası, Vakıfbank, İş Bankası, Garanti Bankası ve bunun yanında T S K B, Şekerbank gibi bankaların daha riskli olduğunu e, özellikle belirtiyorum. Eğer illa ben çok düştü bankalardan almak istiyorum diyen yatırımcılar varsa onlara Akbank ve Yapı Kredi'yi öneririm. Diğerlerindeki o risk hala bence devam ediyor. Aşağı trend devam ediyor. Son dönemdeki harekette işte üç dört tane kurumun yaptığını geçen haftaki yayınımızda da bunu belirttik. Yani banka hareketini e, özellikle vadeli işlemler piyasası ile birlikte o aradaki faiz farkından, o arbitrajdan yararlanmak olarak birkaç tane kurumun bu hareketin sürükleyicisi olduğunu söylemiştik. Şimdi bu kurumların hala oralarda ciddi pozisyonları var. Bu bankalarda ciddi pozisyonları var. Fiyat geri geldiğinde satmaları gereken ama satamadıkları hisseler var. O nedenle o tarafta o sert dalgalanmalar devam edebilir. Ama tabii piyasada konuşulan çok şey de var. Yani piyasada e, komplo teorileri de var. Aslında hani komplo teorilerini bu tarz yayınlarda konuşmak çok doğru değil ama hani sadece şöyle basitçe söyleyebilirim. Biliyorsunuz faiz kararı var önümüzdeki haftalarda. Faiz kararında bankalardaki bu düşüşü engellemek için zaten bir yüz puanlık beklenti olabilir. Yani piyasada e, yarı yarıya şu anda faiz beklentisi şöyle ki Forex anketi yanılmıyorsam sekiz yatırımcı faizin aynı kalacağını, yedi tane katılımcı da faizin yüz puan indirileceğini düşünüyordu. Ama burada yüz puan üzerinde bir faiz indirim yaparak e, Merkez Bankası bu bankalarda tekrar bir hareket sağlamayı ve oradaki o oluşan kaosu, o sıkışmayı sona erdirmeyi düşünüyor diye böyle bunu sosyal medyada falan Google'a yazdığınızda da bulabilirsiniz. Bu tarz e, senaryolar da var. Olur mu? Evet, olabilir. Bu tarz hareketleri gördük mü daha önce? Gördük. Dolayısıyla hani onlara da e, dikkat etmek lazım. Bu tarz gelişmeler de olabilir piyasa açısından.
Özellikle dolar Türk lirası cephesindeki beklenti nedir?
Biliyorsunuz son faiz indirimi sonrası on yedi doksan beşlerden on sekiz sıfır beşe yükseldi. on sekiz sıfır beşten sonra her ne kadar baskılansa da şu anda on sekiz yirmi yedi yirmi sekizlere geldik. Ağır ağır yükselen bir trend var. Şimdi normal şartlarda bunun böyle olmaması lazım. Daha hızlı gitmesi lazım bu ekonomik konjonktürde. Ki doların diğer para birimlerine karşı değer kazandığı ortamda daha hızlı olması lazım. Ama burada net şekilde baskılanıyor. Buna rağmen dikkat edin on sekiz sıfır beşte bir ay geçmedi daha. on sekiz sıfır beşten şu anda on sekiz yirmi sekizlere geldik. Yani yaklaşık yirmi üç kuruşluk bir yükseliş var. Hareketi belki o yükselişi sınırlıyoruz ama ağır ağır oluyor. Yani o dalgalanmayı, o hızlı hareketi önüne geçiyor Merkez Bankası ya da kamu eliyle yapılan yapı, yapılan satışlar. Ama ben oradaki o trendin, o yükselişin hala devamını e, bekliyorum. Merkez Bankası Katılımcı anketi yayınlandı. Orada katılımcı anketinde de yıl sonu dolar beklentisi on dokuz elli bir oldu. Dolayısıyla on dokuz altmış beşti daha önceki rapordaki beklenti, on dokuz altmış beşten on dokuz elli bire çekildi. on dokuz elli bire doğru ben daha da yukarısını bekliyorum. yirmi yirmi bir aralığı diyorum ama yıl sonunda beklenti on dokuz elli bir gibi daha makul, mantıklı bir seviye şu anki seviyeden. Yine bu katılımcı anketinden gidersek bu az önce enflasyonu da konuşmuştuk. TÜFE beklentisi de yüzde yetmiş nokta altıdan altmış yedi nokta yediye düştü. E, orada da olumlu bir seyir var. Yani yıl sonuna doğru hem büyüme tarafında hem enflasyon tarafında olumlu bir seyir ama dolar tarafında yukarıya giden bir piyasa görecek gibiyiz.
Peki e, ons altın.
Ons altın, şimdi şöyle ons altında son dönemde biz hep şey diyorduk. İşte bin altı yüz seksen bin yedi yüz aralığı önemli destek. Bu seviyenin altını çok öngörmüyoruz diyorduk. Şu anda bin altı yüz elli dokuza gelmiş durumda. Belirttiğimiz destek noktasının altına geldi. Şimdi buradan itibaren teknik analiz ons altın tarafında çok zor yapılır. Biraz daha Fed'in faiz kararını ons altın tarafı görmek isteyecek. Yani Fed'in faiz kararı ve Fed karar sonrası yapılacak açıklamalar, Powell'ın açıklamaları, o taraftaki o açıklamaların sertliği, yumuşaklığı altın tarafına e, yön verecek. O zamana kadar bu bin altı yüz seksen desteğinin altındaki zayıf seyir devam edebilir. Bu destek kırıldığı için ben bin altı yüze kadar geri çekilme olabilir mi? Evet olabilir ama ben çok da hani o seviyelere kadar geldiğinde de kalıcı olacağını düşünmem. bin altı yüz seksen bin yedi yüz aralığındaki o e, noktaya tekrar e, ulaşırız diye düşünüyorum. Ama şu an için bu seviyenin kırılmış olması özellikle ons altın tarafında zayıf, güçsüz bir durum yaratıyor.
Çok teşekkür ediyorum Sadık Mazanoğlu. Hafta yine seninle kapatıyoruz. Televizyonda seninle başlıyoruz, YouTube'da seninle kapatıyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere. Bu arada Sadık Mazanoğlu'na altta linkimiz var. Linke tıklayıp sorularınızı yöneltebilirsiniz. İtinayla bunlar da size aynı şekilde iletilecektir diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
İyi hafta sonları.